Binlerce firma, binlerce çalışan, binlerce uzman, binlerce uzmanlık tanıdık ve sizlere tanıtmaya çalıştık. Her durağımızda farklı bilgiler edindik ve edinmeye devam ediyoruz. Bakalım şimdi kimin kapısını çalacağız?
Değerli izleyiciler, sektörler arasındaki yolculuğumuza devam ediyoruz. Bugünkü durağımız da efendim tarım oldu. Size Konya Karatay'dan, Nero Tarım'dan sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın yönetim kurulu başkanı, fizik mühendisi Sayın Bülent Çetiner var. Sayın Çetiner, öncelikle merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Sayın Çetiner, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır Nero Tarım olarak hizmet veriyoruz Konya'da?
Nero Tarım olarak iki bin yediden itibaren hizmet veriyoruz. iki bin yedi yılında kurulduk. Ee, sulama ağırlıklı diye kurulduk. Ancak e, sektörden gelen talepler e, bizi gübre, bitki besleme ve tohum konusuna da itti.
Evet, ve peyzaj diyelim
Tabii sulama derken sulamanın içerisinde damla sulama, yağmurlama sulama ve peyzaj sulama tabii ki giriyor.
olarak devam ediyoruz şu anda. Evet. Peki efendim, şu anda Konya'da bildiğimiz üzere biraz su sıkıntısı has safhaya gelmiş durumda.
Evet. Evet.
Bununla ilgili olarak ne gibi e, sektörde yenilikler var? Damla sulama diyoruz. Seyirci, seyircilerimize bunlarla ilgili bilgi verebilir miyiz?
Tabii. Şimdi e, Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi biz e, önceleri suyun kıymetini bilmiyorduk. Bitmez diyorduk bu su. Tabii ki her şey gibi su da bir, bir, bitiyor sonuçta. Denizlerimiz kirleniyor, sularımız e, bitiyor. Bu nedenle basınçlı sulama sistemine geçilmesi şart. Tabii ki yıllardır bu sisteme geçilmiş, bu sistemle çalışan bir dolu çiftçimiz, bir dolu e, firma var. Ancak çok yaygın değil. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Konya'da şu anda basınçlı sulama e, ile tarım yapan çiftçilerimizin ancak yüzde beşi basınçlı sulama sisteme geçmiş durumdalar. Ki bu da içler acısı bir durum.
Evet.
Çünkü sularımız e, azaldı. <clears throat> Artık e, kuyularımız çok derinlerden, e, pompa derinlikleri çok derin. Öyle ki bizim e, duyumlarımıza bildiğimiz kadarıyla üç yüz dört yüz metrelere varan derinlikler var. Bu korkunç bir şey.
Bir de maliyeti de çok arttırıyor değil mi Sayın Çetiner?
Tabii ki maliyeti de maliyeti de arttırıyor tabii ki.
Yani su çıkartmak.
Sonuçta pompa maliyeti, elektrik maliyeti, e, bunlar da söz konusu. Her şeyden ötesi tamam maliyet ama e, doğayı kaybediyoruz. Yani e, bugün yaşadığımız dünya çok klasik bir laf olacak belki ama torunlarımızdan bize emanet gözüyle bakarsak e, bunun üstüne biraz daha durmamız lazım.
Evet. Evet, kesinlikle. Peki efendim, sulama sistemleriyle ilgili olarak siz gelen müşterilerinize neler tavsiye ediyorsunuz? Hangi e, sulama sistemleri şu anda revaçta diyebiliriz?
Şimdi asıl önerdiğimiz sulama sistemi tabii ki damla sulama sistemi.
Ee, eğer özellikle e, bölgeyi düşünecek olursak, mısır, ayçiçeği diye bakarsak olaya, kesinlikle damla sulama sistemi, pancar dersek damla sulama sistemi. Sulama sistemi dediğimiz zaman biz fiziği ve matematiği mutlaka hesap içine almamız lazım. Ancak bizde şöyle bir sıkıntı var. Ee, bir yere bir bakkal dükkanı açılır, ertesi gün birileri bir hesap yapar. on tane ekmek sattı, üç kilo un sattı. Demek ki bu iş karlı deyip biz hemen karşısına bir bakkal dükkanı açarız. Maalesef sulama sistemi de bu durumda şu anda. Ee, herkes bu iş karlı diye düşünerek sulama sistemine giriyorlar. Sulama sistemi sadece duyduklarınızla yapılacak bir şey değil. Bunu eğer doğru bir sulama yapacaksanız, böyle doğru bir sistem kuracaksanız ne bitkisi ekeceksiniz? Bu bitkinin ne kadar günlük e, su ihtiyacı var ki onu da mevsimlere göre belirlemeniz lazım. Örneğin pancarı e, ekimle söküm e, arasındaki zamanda farklı mevsimler yaşıyor, farklı sıcaklıklar yaşıyor. Bütün bunları hesap ederek, fizik ve matematik işin içine katarak doğru hesap yapıp onun istediği kadar suyu hesapladıktan sonra bir sistem kurmanız lazım.
Evet.
Oysa e, baktığımızda bu tür çalışan firmalar maalesef çok az. Teknik çalışan firmalar çok az. Tabii teknik çalışan firmalar bütün bu işleri hesap edip kitap ettikleri için, doğru ürünler kullandıkları için, örneğin damla sulama sisteminde filtre olmazsa olmaz bir şeydir. Filtreyi doğru seçmek zorundasınız. Ee, sizin yüz kırk ton suyunuz varsa, örnek veriyorum, siz maliyeti düşürmek adına oraya yüz tonluk filtreyle bu işi çözerim diyorsanız belki bir an bir çözüm olabilir ama sonucunda e, yaptığınız masraf tekrardan başa dönüp yeniden masraf yapmanız lazım, boşa gidecektir.
Evet.
E, bu da bize neyi gösteriyor? Burada e, merdiven altı çalışan, teknik çalışmayan, işi e, fizik ve matematiğin dışında düşünüp sadece buraya boru çekerek, damla sulamanın boru çekmek, oradan da su damlatmak mantığıyla bakan firmalar ve maalesef bunlara inanan çiftçi kardeşlerimiz e, batmaya mahkum hüsranlar yaşıyorlar.
Batmaya mahkumlar.
Onun için çiftçimizde böyle bir damla sulamaya karşı bir korku var. Ama bunun yanında iyi örneklerimiz de var tabii. Doğru işler e, yapan firmalarla çalışan firmalar belki o an maliyetler biraz yüksek olsa da sonucunda verimliliği çok doğrudan etkilediği için, bitkinin istediği kadar suyu e, bitkiye verdiğiniz için hem elektrikten kazanıyorsunuz, hem sudan kazanıyorsunuz, hem üründen kazanıyorsunuz.
Evet. Evet. Çok fazla su sarfiyatı da gerektirmiyor değil mi Sayın Çetiner?
Tabii ki çok fazla su sarfiyatı e, gerektirmiyor.
Sudan da tasarruf ediyoruz. Zaten su sıkıntısı var Konya'da dedik.
Tabii ki yani damla sulama e, hem sudan tasarruf, başta dediğim gibi elektrikten tasarruf ediyorsunuz, işçilikten tasarruf ediyorsunuz.
Evet.
E, ürününüz de doğru sulandığı için E, daha verimli oluyor. Daha iyi sonuçlar veriyor.
Hedefe tam olarak gittiği için de
Tabii şimdi yani bugüne kadar e, işte salma sulama, e, büyük yağmurlama sprinkleriyle sulama sistemleriyle yapıldığında iş, bakın e, neler yaşıyorsunuz. Yani salma sulamayla suyu bıraktınız e, bitkinin üstüne.
evet.
Eğer toprakta, arazide bir eğim yoksa o suyun e, topraktan direne olup aşağılara gitmesi söz konusu.
Demektir. Evet.
E, böyle gidince bitki zaten istediği suyu alamıyor.
Evet.
Bütün verdiğiniz su, enerji, her şey e, toprağın altına gidiyor. Bunları yaparken de neyi öldürüyorsunuz? Toprağın içinde bulunan bakteriler ve mineraller de o suyla beraber aşağı inmiş oluyor.
Evet.
Halbuki damla sulama sisteminde böyle bir şey değil. Damla sulama sisteminde bitkinin istediği kadar suyu veriyorsunuz. Orada bir ıslaklık, rutubet ve nem oluşturuyorsunuz. O e, bitki de kökleri vasıtasıyla o yeterli nemi, eğer doğru bir e, proje ise, doğru sulama yöntemi e, de yapılmışsa bu,
Hem de çürümemiş oluyor kökü.
hem çürümemiş oluyor, verimliliği artıyor.
Fazla su almadan.
Yani ben hep şunu söylüyorum e, çiftçilerimize. Diyorum ki e, bugün sağlıklı bir insanın içmesi gereken iki litre civarında su olduğu söyleniyor tıp adamları tarafından.
Evet.
Biz onu e, on saat, on iki saat, on dört saat bu arada eğer parça parça alırsak problem yok, bizim için çok iyi. Ama senin nasıl olsa ihtiyacın var iki litre suya deyip bir anda bu iki litre suyu verirsek bu insanın bu suyu içmesi mümkün değil.
Evet.
İçtiği zaman da büyük rahatsızlık hissedecek.
Aynı durum bitki için de geçerli.
Aynı mantık bitki için de geçerli.
Evet. Kesin.
İstediği kadar suyu yavaş yavaş verdiğiniz zaman hem o e, bitki rahat bir şekilde o suyu alıyor, o suyla beraber topraktaki mineralleri alıyor, gelişmesini sağlıklı bir şekilde sürdürüyor.
Evet, kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum Sayın Çetiner.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, çok hoş bir sohbet oldu. Efendim, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Efendim, çok uzun yıllar uzun soluklu devam etmeniz dileğiyle diyoruz.
Sağ olun. Hep beraber.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, bugün size Nero Tarım'dan seslendik efendim. Konya Karatay'daydık bugün. Başka bir programda, başka bir sektörde buluşmak dileğiyle sözü İstanbul Merkez Stüdyolarımıza bırakıyorum.